İsa Aydın geliyor programa. <coughs> Öncelikle 4 aylık evli ve bu 4 aylık evlilikte 27 Şubat'ta kayıp olan eşini aramak üzere geliyor. İddiaları da çok sert, buyursunlar. Hoş geldiniz İsa Bey. Merhaba. İsa Aydın Samsun'dan katılıyor. Kendisi tam 4 ay önce bir aracı olan, bu evlilik aracısı olan Hasan Yıldız tarafından Suzan Aydın'la tanıştırılıyor. Tanıştıktan kısa bir süre sonra da çiftimiz nikah kıyıyor. Hatta Suzan Hanım'la ilk tanıştığında böyle yüzünde bir darp izleri falan varmış. Ben eziyet görüyorum, mağdur bir kadınım diyor. Ve siz hemen diyorsunuz ki ben seni korurum.
Evet, evet. 2023 Ekim ayında tanıştık. Herhalde 2023 yine Kasım ayına doğru, ayın 15'ine doğru evlendik. Nikahımız kıyıldı. Ev açtım daha sonra ben.
Hı hı.
Aynı Gebze'de ev açtım.
Hı hı.
Her şey güzeldi 15-20 gün. 15-20 gün sonra bu Necmi Şahin denilen şahıs çıktı ortaya birden.
Biri çıktı ortaya.
Ben işteyim, çalışıyorum. Eşim beni aradı.
Hı hı.
Dedi beni yine Necmi geldi, rahatsız etti, götürmeye kalktı. Ben de dedi yani
Ne hakla götürüyor? Necmi Şahin babası mı, abisi mi, dayısı mı, akrabası mı? Niye sizden alıp götürmeye çalışıyor?
hayır hayır, Necmi Şahin denilen adam hiçbir şey değil. Sadece bununla daha önceden bunun İzmit'te sanırım bir iş yeri varmış. Bunun iş yerinde çalışıyormuş.
Ne iş yapıyormuş orada?
Kafe gibi bir yer varmış herhalde.
Peki o kafe gerçekte bir kafe mi?
Ya orasını bilmiyorum ben nasıl yeri olduğunu.
Bilmiyorsunuz.
Evet evet. Buradan dolayı diyor. Daha sonra diyor.
Necmi Şahin'le bir gönül ilişkisi mi var, ticari bir iş mi var, ilişki mi var aralarında?
Herhalde ticari bir ilişki var. Çünkü savcıya da aynısını anlattıydı.
Ben anlatayım mı?
Ticari bir... Evet evet tabii ki.
Bu arada bu 4 aylık evlilikte bir ay sonra ortaya çıkan Necmi Şahin'le ilgili karı koca Şubat ve Mart aylarında bir şikayette bulunuyorlar. Şikayet dilekçesinin içerisinde şunlar var. Sizi Hasan Yıldız tanıştırdıktan sonra bu Necmi Şahin'in sizi telefonla sürekli aradığını ve size seni öldüreceğim, seni nokta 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 nokta, sana daha fazla şeyler yapacağım, seni çalıştığın arabadan aldıracağım diyerek sen beni tanımadın, ben dediğimi yapan bir insanım, benim elim kolum uzun, her yere uzanır, adamlarım çok, eşinden derhal boşanacaksın diye tehdit ediyor. Eşini bırakmadığın takdirde, yani Suzan'ı kastediyor, senin ailenle de ilgileneceğim diyor. Necmi Şahin sizi evliliğinizle, karınızla niye tehdit ediyor?
Onu kendisine artık burada sormak istiyorum. Elinde bir cep telefonuyla devamlı karımı taciz edip, tehdit edip.
Niye taciz ediyor beyefendi? Bir dayanağı olması lazım.
Evet, Dayana daha önceden ondan sırtından para kazandığı için.
Karınızın sırtından.
Evet, evet.
Nasıl kazanıyor bu parayı?
Nasıl kazanıyor? Karım dediği kişiyi kızı olarak gösteriyor. Evlenecek şahıslara.
Yani Suzan aslında Necmi Şahin'in sahte gelinlerinden biri.
Evet, evet, evet. Sahte, evet, evet.
Biz buna sahte gelin.
Evet, aynen sahte gelin diye gidiyor. İşlerini yapıyorlar, ayarlıyorlar bir türlü.
Yani alıyor Necmi Şahin, diyor ki bizde evlenecek, evlenmek isteyen nasıl biri varsa bizde diyor evlenecek kız var diyor.
Tabii, tabii, tabii.
Suzan alıyorlar, istemeye götürüyorlar, altınlar talep ediyorlar, sonra bunlar ortadan kayboluyor mu?
Evet, evet. Ondan sonra bir herhangi bir şey oluyor Suzan'ın anlattığına göre. Herhangi bir
Sen bu arada Suzan seninle evlenince Necmi'nin işler sekteye uğrayınca sizi rahatsız etmeye başlıyor.
Aynen, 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 aynen. Evet, doğrudur.
Ve senin karın da 27 Şubat'ta bu tehditlere dayanamayarak ortadan kayboluyor.
Aynen, evet, doğrudur.
Bu kişiyle de ilgili Gebze'de değil mi bu? Yok, Samsun'da sizin istasyon polis merkezi amirliğine yapılmış şikayetleriniz var. Biraz sonra içeriklerden bahsedeceğim ama iddialarda ismi geçen Necmi Şahin telefon hattında. Necmi Bey merhaba. Necmi Bey, beni duyuyor musunuz? Kapattı, tekrar arayalım. O şikayet dilekçesinde karınızın söyledikleri benim için çok önemli. Necmi Şahin isimli kişi beni sürekli telefonumdan arıyor. Suzan da şu an telefon hattında. Suzan merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim Esra ablacığım, sen nasılsın?
İyiyim. Şu an Necmi Şahin'in yanında mısın?
Ben ailemin yanındayım.
Ne zaman ailenin yanına gittin?
Perşembe günü gittim.
Niye Perşembe günü gittin?
Perşembe günü niye gittim? Aileme İsa küfür etti.
Hı hı.
Küfür de yetince ben de bana dedi güzel hayat kuracağım dedi. Güzel şey yapacağım sana dedi. Eve gittim Esra ablacığım.
Hı.
Hiç doğru düzgün şey yok. Ben anne komşular yardımcı oluyor ona da.
Hı hı.
Yani ben de yani şey yapamadım.
Peki sizi kim tanıştırdı?
Hayır, bir dakika. Kesinlikle yalan konuşuyor. Hastaneden seni kim aldı?
Efor testine gitmişsin o gün.
Kamera görüntüleri her şey, yani kamera kayıtlarına her şeye bakılacak.
O gün kardiyolojide kontrole gitmişsin. Hatta efor testine girecekmişsin. Hastanede bir anda kaybolmuşsun. Doğru mu?
Evet doğru.
Yani efor testi yaptırılmadan önce sen bir anda kayboldun.
Evet.
Necmi Şahin'in bu gitmende etkisi var mı?
Lütfen, lütfen doğru konuşmanı istiyorum. Bak her şey ortaya çıkacak.
Suzancığım açık konuşalım.
Şu an açık konuş, hiçbir şeyden korkma.
Necmi Şahin'in o gün eşini terk etmende etkisi var mı?
Kesinlikle hiçbir şeyden korkmanı istemiyorum Suzan. Buraya kadar geldim.
Suzan,
Efendim Esra ablacığım.
beni dinliyorsun, yanında Necmi Şahin mi var?
Tabii ki yanında şu an Necmi Şahin'i var. Çünkü herkes bu işin içinde.
Sevgili Suzan,
Evet Esra ablacığım.
Necmi Şahin'in yanında mısın? Şu an Necmi Şahin'in yanında mısın?
Suzan, Suzan. Lütfen doğru konuş. Her şeyi olduğu gibi anlat. Korkma.
Sevgili Suzan,
Esra abla, Esra abla senden rica edebilir miyim? Ben onun sesini duymak istemiyorum.
peki şu an Necmi, siz bekleyin lütfen. Şu an Necmi Bey'in yanında mısın? Necmi Şahin'in yanında mısın? Suzancığım, onun yanında mısın?
Evet. Evet.
Tam bana cümleyi kurabilir misin? Şu an kimin yanındasın?
Ben alemin yanına gittim Esra ablacığım.
Necmi Şahin şu anda bulunduğun evde, odada var mı?
Şu anda yok.
Yakın mı sana?
Yarım saat civarı.
Yarım saat. Onu Perşembe gününden sonra gördün mü?
Görmedim.
Görmedin. Ama biraz önce dedin ki evet Necmi Şahin'le beraberim dedin.
Yok ablam.
Ben çok doğruyu söylediğini düşünmüyorum. Bu Necmi Şahin senin neyin oluyor?
Necmi Şahin benim hoca yıkalı eşim oluyordu.
Dini nikahlı eşin.
Evet.
Korkuyor musun Necmi'den?
Evet.
Niye korkuyorsun Necmi'den? Korkma sebebin nedir? Şu an telefonda biri de dinliyor. Yanında biri de var.
Evet, konuşturuyorlar. Pardon.
Sevgili Suzan, beni dikkatli dinlersen bir cümle kuracağım sana.
Buyurun, buyurun abla.
Seni bu annenin evinden hemen aldırmak istiyorum. Seni gelip alabilir miyiz oradan?
Evet.
Kocaeli'ndesin değil mi?
Evet, Kocaeli'deyim.
Annenin evindesin.
Evet.
Seni hemen aldırsam buraya getirebilir miyim?
Bunu güzellikçe konuşabilirdik. Ben televizyona çıkmak istemiyorum.
Anneni verebilir misin şu an telefonu, annen dinliyorsa bir annenle konuşayım. Yanındaki kişiyi ver hemen bana.
Annem konuşmak istemiyor.
Bir uzaktan merhaba Esra Hanım desin. Sever onlar beni.
Esra ablacığım ben de sizi seviyorum. Torununu okuldan almaya gitti.
Sevgili Suzan, şu an Necmi'nin yanındasın.
Evet, aynen.
Şu an Necmi Şahin'le berabersin ve sen Necmi Şahin'le ilgili 3 Şubat 2025 tarihinde karakola gidip şu ifadeleri kullanmışsın. Beni sürekli telefonumdan arıyor. Sen boşanacaksın, benim olacaksın. Gözünün önünde eşini öldürürüm. Sen benim olacaksın.
Evet.
Sana nokta nokta yaparım dedi. Bu kişi için demişsin ki bu beni yanında çalıştırıyordu. Benim sırtımdan para kazanıyordu. Doğru mu?
Doğru.
Ben sahte gelindim. Benim gibi bir sürü Necmi'nin kızları vardı. Biz insanları evlilik vaadiyle dolandırıyorduk. Doğru mu?
Esra ablacığım ben öyle bir şey yapmadım.
Hayatım ben sana söylüyorum. Beni Necmi Şahin kurmuş olduğu dolandırıcılık ağı çerçevesinde sürekli ben ve 2-3 kızı kullanır. Karadeniz bölgesinde, Trabzon ve Balıkesir illerinde beni ve diğer kızları tanıtıp sahte akrabalık yapar, sahte akrabalar gelir. Anadolu insanlarını evlilik vaadiyle dolandırıp paralarına çöker. Tezgahı bozulduğundan bana ve eşime sürekli tehdit ve hakaret etmektedir. Sen bu Necmi'ye uzaklaştırma kararı aldın mı evlendikten sonra?
Aldım.
Aldın. Niye aldığını açıklar mısın?
Eve geliyordu.
Niye geliyor ama? Bana söyle, niye senin evine geliyor? Ne hakla geliyor?
Onu bilemiyorum Esra abla.
Şimdi senin bu 30 yıllık kocan bile olsa ilişki biter, boşandıktan sonra herkes kendi yoluna gider. Bizim kültürümüzde artık evlenmiş bir kadının evine hiçbir adam gitmez. Necmi Şahin seni sahte gelin yapıyor muydu?
Evet.
Yapıyordu.
Evet.
İsa ile evliliğinde para menfaati var mıydı? İsa ile evliliğini niye istemedi? İsa ile evlenmeni neden istemedi? Telefon kapandı.
Evet, çektiler hattan.
Suzan Aydın telefon hattındaydı. Necmi Şahin'in de söz hakkı, cevap hakkı vardır. Suzan Aydın'ın kendi Şubat ayındaki yapmış olduğu şikayette evliliğimde telefon numaralarından bana huzur vermeyen kişiyle ilgili defalarca uzaklaştırma aldım dedi. 27 Şubat'taki kaçışının ardında da yine Necmi Şahin'in parmağı olduğu kanaatindeyiz sevgili seyirciler. Yarın bu konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fotoğrafını görmüş olduğunuz Necmi Şahin ve Suzan Aydın'ı geçmişten tanıyan bilenlerinizin ihbarları bizim için çok önemli. Lütfen ihbarlarda bulunun. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.